Merhaba, bugün sizlerle su arıtma deneyi yapacağız. Su arıtma deneyinde gerekli olan malzemeler bir şişe ikiye bölünmüş olsun, daha güzel olur ve bir buçuk litrelik olsun. Bir tane bardak ve şişenin içine koyacağınız malzemeler, ilk önce şişenin içine pamuk koyup çakıl taşlarından iki tane falan sabitlemesi için koyacaksınız. Sonra kömür koyacaksınız. Sonra e, kum, tekrar çakış, büyük çakıl taşları, küçük çakıl taşları ve büyük çakıl taşları koyacaksınız. Şimdi ilk öncelikle size bunun e, gerçekten kirli bir su olduğunu göstermek için bir karıştıralım. Bakın, bildiğimiz kirli su işte. Şimdi bunu dökeceğiz. İşte bakın, bildiğimiz su arıtma deneyi. Ama zorda kalmadıkça bunu içmeyin. Gidin.